Harikalar zaten dünyanın her tarafında var. Ama tabii onu düşünme biraz vakit aldığı için insanlar da tembel oluyor.
Evet.
Düşünmeye vakit ayırmak istemiyorlar.
Evet.
Yani bir şey düşünüp, kısa düşünüp bitirmek istiyorlar. Ama biraz böyle dikkatini zorlayıp konuları anlatılınca yani neredeyse ağlayacak hale geliyorlar. Acayip şaşırıyorlar. Hayretler içinde kalıyorlar. Allah'ın istediği de bu yani bu kadar çok harika yaratıyor. Adam ilgilenmiyorsa cennette niye yarasın Allah ona?
Evet.
Ya bu dünyada ilgilenmiyorsa ahirette onu ilgilendirmez.
Evet. İnşallah.
Yani burada milyonlarca, milyarlarca, trilyonlarca harika yaratıyor. Sayılmakla bitecek gibi değil.
Evet.
Adam diyor ki ben ilgilendirmiyor diyor. Yani lisan haliyle.
Evet.
O zaman cennette ucu bucağı yok nimetlerin. Allah o zaman onu vermez.
İnşallah.
Allah nimetin takdirini istiyor. Sanatının görülmesini, sanatının ayrı ayrı takdir edilmesini istiyor. Mesela biz film hazırlıyoruz ama Allah'ın sanatının takdiri için az bir kısmını anlatabiliyoruz. Allah diyor yani gruplaştırarak anlatsanız yine bitiremezsiniz diyor.
Evet.